Herkese bizden günaydın, hayırlı sabahlar, hayırlı günleriniz olsun arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her şey yolundadır sizin için. Biz yağmurlu bir İzmir sabahına uyandık maşallah. Çok güzel yağıyor. Damla suyu sabah bıraktım. Allah'tan bizim motorumuz kapalı olduğu için sıkıntı yaşamadık. Damla suyu okula bıraktım. Bir bugün salı diye BİM'e uğradım. Ondan sonra geldim eve. Şimdi takılıyorum, evi toparlıyorum. Şöyle yağmurlu ve soğuk bir İzmir sabahı. Bugün özel eğitim günü var. Açılışı yapayım istedim. Hem de görün istedim. Az önce kedilere de yemeğimi verdim. Öyle arkadaşlar. Sizin oralarda havalar nasıl? Bayağı yağıyor maşallah. Allah muhafazatsız versin. Bu yağmuru da bekliyor buradaki çiftçiler. Çünkü yağmur yağmazsa verim olmaz. Güneş açarsa da bu sefer daha çabuk çiçekler açıp rüzgar vurursa bu sefer de meyvelere zarar veriyor arkadaşlar. Herkes için hayırlısı yine de. Arkadaşlar şu güzelliğe bakar mısınız? Tam okuldan gel gel. Gel. Gel gel pış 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 pış. Gel gel oğlum, gel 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 gel. Gel oğlum. Ay çok tatlı Damlası bunlar, çok tatlı. Allah'ım. Evet, Damlası nasıl tatlı bunlar? Aynı senin gibi tatlı. Gel. Bakın şimdi motor çalıştırdım, onlar da geliyor. Bakın. <laughs> Gel gel. Sabah yağmur yağıyordu. Şimdi yağmurdan eser yok arkadaşlar. Damlası.
Tamam. Arkadaşlar buraya kedi acayip derecede oturduğumuz yere oturuyor. Ondan dolayı buraya bir tane bir ağaç gibi bir şey koparacağım. Damla sen burada bekle anne. Bekle tamam mı aşkım? Geliyorum şimdi. Ay sen geldin mi? Sen geldin mi? Sen ne kadar tatlısın. <laughs> Bakar mısınız? <laughs> Bizi takip etmiş okuldan beri. Oğlum. Damla Su seni de indirmek zorundayım. Daha sonra koyalım şeyi. Oğlum. Senin gözlerin ne kadar güzel. Sen çok güzelsin de. Ay, şükür. Motoru kilitliyorum arkadaşlar. Kafa kısmından kilitleniyor. Ne olur ne olmaz. Tedbir bizden, takdir Allah'tan. Sonra damla suyu çıkaracağız şimdi. Gel bakalım damla su. Gel gel. Gel. <laughs> Gelmek istemiyor. Gel. Hadi in bakalım. Hadi hoppa hop hop hop. Hoppa. Aferin sana. Bekle böyle. Pışık pışık geldi. Ha. Gel. Gel gel gel. Pışık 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 pışık. Geliyor bak Damla Su geliyor geliyor bak bak bak. Geldi. Ay Damla Su gördün mü? Seni seviyor annem. Damla Su hayvanları çok seviyor arkadaşlar. Aferin kızıma, sev annem, sev. Sev annem. Hayvan da ne kadar içgüdüsel bak. Bekliyor onu sevsin diye. Allah'ım. Çok tatlısınız siz ya. Evet arkadaşlar, bir özel eğitimin yeşil bahçelerinde, yeşil ağaçlı bahçelerinde merhaba dedik. Damla Su ile geldik. Damla Su şimdi sınıfa girdi. Birebir özel eğitim alıyor. Gamze Hoca da. Ben de size hem yürüyüş yapayım hem de havanın durumuna göre bahçemizi tekrar göstereyim istedim. Bu yeşili izledikçe gözüm gönlüm açılıyor arkadaşlar. Ağaçlar, zeytin ağaçları budama olmuş. Şöyle göstereyim. Bu dönem budama oluyor. Sonra bugün Mart ayındayız. Zeytin hasatı buralarda Kasım, Aralık, Ocak aylarında oluyor.
Damla suyu Gamze Hoca'nın yanına koyduğumda şey verdim. Öğlen geldiğinde çorba içirmiştim. Şimdi de muzla mandalina koydum. En azından devamlı şey yapmasın hani, nasıl diyeyim size, ambalajlı gıdalarda yedirmek istemiyorum. Bu hafta anne çok yok. Kızlar! Bu hafta çok anne yok. Ondan çok bir şey yapmadık. Sadece işte neler yaptık. Ben çerez merez getirdim. Aysun var. Bir de Hatice var. 3 anne var. 3-4 anne o kadar. Ondan haftaya da zaten Ramazan'a giriyoruz. Yine bir şeyler yapmayız. Ay oradaki papatyalar güzelmiş. Oradan biraz papatya toplayalım. Bak yazın papatyaları toplayın. Kaynatın.
Ama onu Mayıs'ta yapmak gerekiyormuş.
Aynen.
Mayıs'ta da kalmıyor, sürüyorlar herkes.
Aynen. Kızlar merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
<laughs> Evet bugün 3 bayanız, başka yok.
<laughs> Aynen. Aynen.
Sibel de var.
Sibel de var.
Sibel sonra bir yere mi gideceğim dedi, bir şey dedi ama.
Bilmiyorum gider mi gitmez mi?
Ha. Öyle şöyle.
Baksana yeni ne güzel.
Aynen.
Taç yapalım Zeynep abla. Ben yapmayı unuttum.
Yapalım, dur toplayalım.
Ben çok yapıyordum da. Senden bir göreyim de yapayım ben.
Tamam. Burada bir şeyler toplamışlar, atmışlar. Şöyle güzelce papatyalardan toplayalım.
Bak bu kayınvalidemin dediği ot bu Zeynep abla.
Ne otu?
Şey otuymuş o.
Şeker. Şey.
Bizim ne pancarı diyorlar? Şeker pancarı diyorlar. Evet.
Şöyle uzun uzun dallı kopartın papatyaları.
Sen anlatıyor ya.
Fotoğraf çekiliriz. Şöyle.
Biraz dipten koparmış.
Dipten dipten yapın. Yaparken ben size çekeceğim, göstereceğim. Biz papatyayı toplayalım. Birazdan görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, taç yapımını göstereyim size. Hatice'cim sen de böyle koy canım. Şöyle. Bunu buraya koyalım.
Tamam.
Hı. Şöyle ilk önce iki tane papatya ile başlıyorsunuz. İkinciyi, üçüncüyü bak buradan böyle. Bu şekilde hasır gibi döşüyorsunuz.
İkişer tane mi yapıyoruz?
Hayır, ilk iki tane ile başlıyorsunuz. Sonra tek tek.
Tamam, unutmuşum ben.
Tek tek arkadaşlar. Bir de
Evet ya, böyleydi.
şurada yanlarında saplar varsa onları da boşaltın. Böyle bu şekilde. Damla suyunun kafasına takalım.
Ben de Kuzey'in kafasına takayım.
Aynen.
<laughs> Yok, Kuzey taktırmaz.
Sen de Mehmet'e tak Hatice.
Hayatta taktırmaz. İşin şakası da.
Sibel. Buradayız, gel.
Sen grip mi oldun canım?
Vallahi grip olmuşum da geçmek bilmiyor bir türlü.
Sandalyeni al. Sandalyeni al. Ben bayağı bir toplamışım. Daha sonra bu tacı saçıma banyoda kullanacağım.
<laughs> Yapıyordum.
Papatyanın suyu saçları çok sağlıklı, besleyici.
Ya.
Yazın toplayın, kurutun.
Benim saçlarım
Şöyle.
Ben yapıyorum papatyanın çayı çok iyi.
gür zaten.
Aa, papatyanın.
Antibiyotik hükmünde gerçekten.
Aynen. Grip döneminde çocuklara papatya çayı
Hiç yapmadım.
Ben sürekli yapıyorum.
Ben böyle çayları içmiyorum.
bir de
Bitki çayları pek.
sakinlik veriyor.
Aynen, aynen, aynen.
Arkadaşlar papatya.
İçse Kuzey nasıl içireyim?
Biz Ahmet doğdu doğalı hep bitkisel şeylerle, ilaçtan çok ziyade
İçmez ki.
Doğal şeyleri her zaman.
Hayatta içmez benimki.
kantron yağıyla yağlarız.
Ha.
Zeytinyağını papatya yağı yapıyoruz biz ayrıyetten.
Sibel'den tavsiyeleri dinleyin arkadaşlar.
Papatya yağı yapıyoruz. Papatya yağı da ateşe falan çok iyi geliyor. Ateş düşürücü etkisi de var.
Aynen öyleymiş.
Kantron yağı biz yaralara sürüyoruz da.
Çayı yaralara da sürüyoruz. Bir şey hani böyle vücuda da bir şeylik veriyor. Böyle nasıl desem uyuşturuyor gibi bir şey yani çocuğu.
Şöyle.
Evet öyle bir şey ben duymuştum da Kuzey'e içiremedim ben. Annem de
Bizim Ahmet seviyor bitki çaylarını da Eymen sevmiyordu. Bu geçen biz 3 haftadır sürekli hastayız. Bir türlü geçmedi, anlamadım nasıl bir şeyse.
Ben şey yapıyorum. Sibel. Ihlamurun içine ayva kabuğu, elma kabuğu, bu papatyadan. Ondan sonra bir de dut al. Kuru dut. Beyaz.
Aynen.
O da çok faydalıymış.
Kurudu. O gün görümcem de söyledi. Almıştım aslında, bitirmişiz demek ki. Bu Adrien'i aradım, bulamadım. Ben de ıhlamuru, papatyayı, kantron çay şey vardı.
Hatice yapabiliyorsun değil mi canım?
Onun hepsini kattım, karıştırdım Güney'in.
<laughs> Vallahi maşallah sen tez yapıyorsun.
Bir de limon kattım.
Ben çok tez yaparım her şeyi.
Kız ben zorluğunu yaparım.
Kız kokuver.
Sabah akşam çok güzel oldu ama seninki.
<laughs> Yapmadığımızdan bu.
Ben toplarken de hızlıyım. Benim elim hızlı Hatice.
Aynen.
Ben de hızlıyımdır bak.
Her konuda hızlıyımdır canım.
Ben hızlıyımdır. Şu çantadan rahat edemedim. Çanta ikide bir önüme dikildi.
Evet, Aysun'un bahanesi çanta oldu. <laughs>
<laughs> Ay benim gitti bir tane.
Senin de mi çanta?
Benim de çantam var.
Senin çantan sırttaydı. Benimki önüme duruyordu.
<laughs> Aynen.
Yani.
Çocukken çok yapıyorduk da.
Aynen.
Şimdi nereye?
Şöyle dursun.
Hem sıkı yapıyor bak.
Son halini göstereceğim arkadaşlar.
Annesi bugün çok iştahlıyız. Bir tane mandalinayı bitirdik. Yarım da muz yedik.
Ay maşallah.
Artık ağzına bir şey götürdükçe övülmelerimiz çok kalmadı. Bekle. 10 tane mandalina yediysek, 10 dilim mandalina yediysek 2 tanesini belki sıktık. Onun dışında güzel eline alıp ağzına götürme ve çiğneme davranışını sergiliyor. Muzu da yardımla biraz ben
Muzu çok bilmiyor. Çok yumuşak ya.
evet.
Eline çok vermiyorum. Verirsem de evde artık hani elini yüzünü yıkayacağım bir ortam olması gerekiyor. Her yerini bulan.
Hı hı.
Evet. <laughs>
Musluk olayına aşina değil. Yani siz sürekli kendiniz beslediğiniz için aslında bir şey alıp yeme olayına aşina değil.
Elimle verim.
O yüzden biraz yeme içme çalışalım istedim. Artık biraz fiziksel olarak ağzını ağza götürsün, çiğnesin.
Şey yapıyorum hocam ama sözünüzü kestim. Mandalinayı masaya koyuyorum böyle tek dilim dilim.
Hı hı.
Sandalyeye oturtuyorum. O tek dilim tek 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 gidiyor kendisi. Ha, onu yapmaya çalışıyorum.
Evet, evet. Güzel, evet. Ağza alıp götürme ve çiğneme davranışımız daha iyi. Peçeteyle ağız silme, arkasını o şekilde destekliyoruz. Yırtmalarımız daha az peçeteyi.
Evet.
Çünkü daha öncesinde peçeteyle hep yırtma çalışılmış. Onu biraz silmeye çalıştık. <laughs> Seslerimiz çok iyi. Gel gel gel, şunu yakaladım derste kendiliğinden. <laughs> Bir yerden duymuş muhtemelen. Gel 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 yapıyor.
Vurma aşkım, vurma.
Onun dışında hayvan kartlarını çalıştık. Ses farkındalığı iyi. Yani ses takibi ve nesne takibi de çalıştım öncesinde.
Hayvanları çok seviyor.
Hı hı.
Bugün bir tane köpek bize eşlik etti eve kadar. O köpek de sanki böyle bunun özel olduğunu biliyormuş gibi küçük böyle fino. Damla Su'nun yanına yaklaştı. Damla Su onu eğildi. Normalde hiç eğilen bir çocuk değil. Hayvan sevgisi çok fazla.
Evet.
Ondan dolayı eve bir tane kedi almamız gerekiyor.
Ya. <laughs> Evet, hissiyat olarak seviye olabiliriz.
<laughs> Çok seviyor.
Kartlara gayet güzel dikkatini verdi. Ben seslerini çıkarttığımda da hafif hafif gülümsedik.
Şükür.
Gayet iyiyiz bugün annesi. Değil mi?
Teşekkür ederiz.
Papatyadan tacımızı da taktık. Oo, senden mutlusu yok.
Gerçekten de çok büyük yapmışım ama. <laughs>
<laughs> Evet. Of.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Evet, biz Damla Su'yla gezmeye çıktık arkadaşlar. Yürü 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 yürü. Hiç korkma annem. Hadi. Düşme. Hayır buradan. Gel. Havuzumuz biraz kirli. Kusura bakmayın. İnşallah toparlar havuzda yaza kadar. Aferin kızıma. Aferin Damla Su'ya. Yürü yürü. Yürü bak ne biniyorlar. Hadi. Hadi git çocukların yanına. Yürü yürü yürü. Hadi. Yürü yürü yürü. Böyle yürü. Yürü. Bak buraya yürüyeceksin. Buraya. Buraya yürü. Aferin. Hayır hayır böyle. Damla suyu türtmeyle gidiyor arkadaşlar. Aferin kızıma. Aferin Damla suya. Aferin. Şimdi birinci dersimiz bitti. İkinci ders Hatice Hanım'a. Hatice Hoca'ya gideceğiz. Gel bakalım, yürü yürü yürü. Gel. Gel bakalım. Çık bakalım. Çık. Hadi aferin sana. Hadi gir. Sen sınıfını biliyorsun Damla Su. Nerede sınıfın? Kapıyı açalım. Hadi gir bakalım.
Hı. Neredeymiş Damla Su'nun sınıfı? Evet, evet, evet. Neredeymiş benim kızımın sınıfı? Hadi, hadi. Koş, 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 koş. Koş. Koş Damla Su. Gir, gir. Neredeymiş sınıf? Aferin. Bak buraya gireceksin anne. Aç kapıyı. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Aferin. Gir bakalım. Gir. Gir anne. Gir, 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 gir. Aferin sana. Aferin.
Ya.
Gel bakalım. Gel. Gel bakalım. Aa, Damla Su neredeymiş? Gel bakalım. Damla Su neredeymiş? Evet, Damla Su buradaymış. Yaşasın. Damla Su buradaymış. Evet. Çocuklar var dışarıda. Onlara tepki veriyor arkadaşlar. Hadi gel bir tane oyuncak seç hadi. Hani nerede oyuncakları kızımın? Korkma. Oyuncakları seç. Bak burada, burada anne. Hı. Seç bir tane oyuncak. Seç bakalım. Al bir tanesini çek. Hadi kızım. Hadi Damla Su. Hadi çek bir tane annem. Benim kızım yapar ki. Nerede oyuncaklar annem? Nerede oyuncaklar? Ha ya. Hadi. Seç bir tane. Çek annem bir tane oyuncak. Hadi bakalım anneye hangi oyuncağı vereceksin? Heh. Seç annem. Aa, çek çek. Çek aşkım. Hadi hadi gayret. Hadi gayret. Hadi annem. Hadi yapabilirsin. Evet. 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 Ayakta durup bunu yapması bile bizim için mucize arkadaşlar. Muhteşem bir duygu. Sizin herkesin normal gördüğü şey bizim için olağanüstü bir durum. Allah'ım bugünlerimize şükürler olsun. Hadi. Hadi annem. Hadi. Al bebeği. Al bebeği. Aa, çıktı bebek. <laughs> Ay Damlası nasılsın? Sen beni mi istiyorsun? Seni seviyorum. <laughs> Otursun burada. Gel hadi ışık aç kapı. Hadi gel. Gel. Damlasu'nun yönergesi yok arkadaşlar. Hadi. Işık nerede annem? Işık nerede? Işık nerede? Nerede lamba? Lamba nerede kızım? Hadi. Lambayı bulur musun? Benim kızım lambayı bulur ki. Bak kapı da burada. Kapıyı açalım. Bak orada çocuklar var. Hadi git. Hadi git yanlarına çocukların hadi. Nerede çocuklar? Heh.
Hadi annem. Ben de buradayım. Hadi kapı kapanıyor. Koş koş Damla Su. Kapı kapanıyor. Hadi. Kapılar kapanıyor. Hadi. Git bakalım. Git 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 git. Evet evet gidiyor benim kızım. Hadi aç kapıyı. Aç. Aç. Aferin. Maşallah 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 kızıma. <laughs> Evet. Açtığı için Damla Su da mutlu kapıyı. Evet. Hadi aç git. Evet. Hadi Damla Su. Lambayı kapat aç. Damla Su heyecanla burada bekliyor şu anda. Hadi annem. Nerede kızlar? Arkadaşlar mı var? Kapat kapıyı, kapat. Kapat. Aferin. <laughs> Kapat. Dur parmağın sıkıştı. Ay. Kapat. Ana. Kapılar kapandı. Aç şimdi. Kapıyı açar mısın Damla Su? Kapıyı aç. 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 Evet. Hadi. Ben açayım, yardım edeyim sana. Aa, kapı açıldı. Evet. Arkadaşlar hocamızın gelmesine az kaldı. Birazdan görüşürüz. <laughs> Aferin sana Damla Su. Aferin. Lamba açma kapama yapıyor. Aferin kızıma. Hiç boş durmuyor teneffüsünde bile.
Bilmiyorum, olabilir.
Buyurdum.
Damla Su hadi sen de söyle.
Ben geldim. Damla Su.
Damla Su Ali Baba'nın çiftliğini söylüyordu biliyor musun?
Ya şarkı söylüyor evde.
Mırıldanıyor.
Mırıldanıyor.
Evet.
<laughs> Mıy mıy böyle çok keyifli olduğu anlarda. Mıy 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 bir şeyler söylüyor. Ben de söyleyince devam ediyor.
Yok, ciddi ciddi ritmi tutturup Ali Baba'nın çiftliğini söylemiyor.
Ha. Hı.
Evet.
Söyle.
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde kuzuları var. Me. Me. Söyle Damla Su. Damla Su hadi söyle. Damla Su söylüyordun ama anne gelince gitti.
Olsun.
Damla Su.
Şarkı söyle aşkım. Şarkı söyle hadi.
Me, me diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde kuzuları var. Me.
Sen sabah anlatsana Damla Su, köpeği nasıl sevdin sen?
Damla su.
Hav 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 nerede? Gel. Pışık pışık pışık. Ana köpek geliyor Damla Su. Nereden geliyor?
Nerede Damla Su?
Nerede köpek aşkım? Hav hav.
Ben şimdi yüksek sesle söylüyorum söylüyorum durduğum zaman o devam ediyor.
O devam ediyor.
Aynı ritimde ama. Aynı ritimde söyledi. Mırıldandı durdu. Çok hoşuma gitti.
Söylüyor. Bazen çok keyifli anlarda söylüyor şarkı. Damla Su.
Bayağı güzel mırıldandı.
<laughs>
<laughs> Ne yapıyorsun? Ha?
Bir derine inebilsek Damla Su'nun ne hissettiğini, ne düşündüğünü.
Evet. Söyle.
Konuş annem.
Ali Baba'nın. Sen söyle hadi. Damla Su söyle. Damla Su. Damla Su.
Kapı açılınca o seslere odaklanıyor Damla Su.
Dışarıya değil mi daha çok?
Hı.
Damla Su.
Damla Su ağzını koyma aşkım. Ağzını koyma. Hadi hocanın söylediğini söyle hadi öğretmenin.
Hadi bir tane.
Hadi şarkıyı söyle annem.
Şuraya da koyamıyorum. Eskiden aman ellerini kullansın diye yırttırdığımız için peçete koyduğum anda alıyor ve başlıyor parçalamaya.
Alıyor.
<laughs> Ne yapıyorsun sen? Parçalıyorsun hemen peçeteyi.
Evet.
Ama ağzını silmen gerekiyor artık.
Aynen.
Ellerini kullanıyorsun artık.
Hadi gidelim mi annem? <laughs> Şarkı söylüyor.
Evet evet. Ritimde tutuyor bak.
Ha.
Böyle.
Ha. <laughs> Söyle annem. Hı. Sen Hatice Hoca şarkı mı besteledin yoksa?
Çok güzel söyledin.
<laughs> Aferin.
Aferin benim kızıma. Hadi alkışla kendini. Alkış.
Hadi alkış yap gideceğiz hadi.
Damla Su alkış. Alkış. Yok şarkı söyleyeceğim.
Hayır. Şarkıyı devam.
Bak.
<laughs> O da mutlu bak.
<laughs> Bravo benim kızıma. Çok güzel söyledi. Çok mutlu oldum.
Tamam diyor. Ödül bir şey ver diyor.
Çok mutlu oldum.
<laughs> Hadi gel. Damla Su.
Gideceğim mi?
Hadi gidelim.
Bravo Damla Su'ya. Çok güzel şarkı söyledi bugün. Çak.
Çak aşkım.
Aferin sana. Çak. Bravo sana. Bravo Damla Su'ya. Harikasın Damla Su. Harikasın.
Tebrik.
Bravo sana.
Tebrikler Damla Su'ya. <laughs>
Bravo. Gidiyor musun Damla Su? Hadi bay bay yap bana.
Şu bay bayı bir öğrense.
Damla Su.
Bay bay yapar mısın aşkım? Bay bay nasıl yapılıyor? Elini kaldırıyorsun. Elini kaldırıyorsun. Bay bay. Bay bay.
Bay bay.
Hadi görüşürüz. Elinize sağlık hocam.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, biz özel eğitim gününün sonuna da geldik. Kapanışı yapıyoruz. Babamız geldi. Hoş geldin babamız.
Hoş bulduk arkadaşlar. İyi akşamlar.
Sağ serbest.
Sol Mercedes diyeceğim ama sıkıntılı bir dönüş burası.
Sağdan gelen var. Evet.
Sağ gelen var. Çıktı. Evet. Burası tam böyle
Keskin bir dönüş var.
aynen.
Çok dikkat gerektiriyor.
Nasılsın? Günün nasıl geçti?
İyi şükür. Bugün yine kazasız belasız atlattık. Şükür.
Şükür hamdolsun.
Aynen.
Babamızın buradan geliş anı iyi oluyor. Hani bize çıkışımızı. En azından eve daha çabuk varıyoruz. Değil mi Damla Su? Damla Su'da güzel gelişmeler varmış. Öğretmenleri çok sevmiş. Bugün videoda da izlersin muhterem.
Hmm.
Hatice Hoca da Ali Baba'nın çiftliğini bu da mırıldanıyor. Bir de ritim tutuyor muhterem. Evet.
Aferin kızıma benim.
Ali Baba'nın bir çiftliği var diyormuş.
Hmm.
Damla Su da şarkısının ritmini söylüyormuş. Evet. Nasıl söylüyorsun aşkım sen?
Değil mi kızım? Söyle bana.
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde kuzuları var.
Şu an sevimlilik yapıyor. Göz kırparak.
Evet. Ama şey anladı yani Damla Su beni.
He.
Ha, beni öp diyor bak, tebrik et diyor. <laughs>
İşte.
Çok şükür iyi gelişmeler varmış. Allah'ım herkesin umduğunu önüne sersin. İnşallah umduğu neyse versin.
Allah herkesin kalbine göre versin.
Amin amin. Damla Su'da gelişmeleri gördükçe biz de mutlu oluyoruz. İnşallah daha iyi gelişmeler, daha iyi sonuçları hep beraber görürüz.
İnşallah Allah.
Arkadaşlar videomuz buraya kadar. Çok da uzun tutmak istemiyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. İyilikle kalın, sevgiyle kalın.
Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.
Görüşürüz de. Sizi öpüyorum de. Kendinize iyi bakın de. Hayırlı akşamlar, hayırlı günler arkadaşlar hepinize.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hadi başlayın. Ali Baba'nın bir çiftliği var.
Ali Baba'nın bir çiftliği var.
Çiftliğinde kuzuları var.
Çiftliğinde kulları var. Me, me diye bağırır.
Me me diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın.
Çiftliğinde Ali Baba'nın
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde eşekleri var.
ne eşekleri var.
O i o i diye bağırır.
Ay, ay diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba.
Çiftliğinde Ali Baba.